Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere 5 soruda Türkiye'de madencilikle ilgili önemli hususlar üzerinde bilgi vermeye çalışacağım. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuz ne? Türkiye'de maden çeşitliliği neden fazladır? Hemen bu sorumuzun cevabını arayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz, Türkiye dünyada bulunan 90 çeşit madenden 77'sine sahiptir. Bizim ülkemiz maden çeşitliliği açısından 10. sırada bulunur. Türkiye 193 ülke arasında maden çeşitliliği açısından 10. sırada bulunur. Peki en çok maden hangi bölgemizde? Türkiye'de madenin en çok olduğu bölge Doğu Anadolu bölgesidir. Madenin en çok olduğu bölüm Yukarı Fırat bölümüdür. Ve arkadaşlar madenin en çok olduğu ilimiz Elazığ ilidir. Bu kısım önemli. Türkiye'de maden en çok Doğu Anadolu bölgesinde, bölüm olarak Yukarı Fırat'ta, il olarak Elazığ'da bulunur. Şimdi sorumuza gelelim. Türkiye'de niye bu kadar çok maden var? Bunun ilk sebebi arkadaşlar jeolojik çeşitliliğin fazla olmasıdır. Bu ülkede bu kadar çok maden olmasının temel sebebi neymiş? Jeolojik çeşitlilik. Genç olmasıyla yaşlı olmasıyla alakası yok bunun. Her döneme ait arazinin bulunması. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü jeolojik dönemlere ait arazilerin varlığı Türkiye'yi maden bakımından zengin yapmıştır. Neden bu kadar çok maden var sorusuna ikinci cevabımız karmaşık tektonik yapısı. Arkadaşlar Türkiye'nin geçirmiş olduğu tektonik hareketler Türkiye'yi maden bakımından zengin yapmıştır.
Neden bu kadar çok maden var sorusuna üçüncü cevabımız volkanik arazinin yaygın olması. Bütün madenlerin kaynağı granitik kayaçlardır. Yani volkanik kayaçlardır. O yüzden volkanik araziler maden, mineral bakımından zengindir. Türkiye'de volkanik arazinin çok olması Türkiye'yi maden bakımından zengin yapmıştır. Niye maden çok? 1. Jeolojik çeşitlilik çok. 2. Karmaşık tektonik yapı var. 3. Volkanik arazi çok. Bu üçü Türkiye'yi maden bakımından zengin yapmıştır. Arkadaşlar gelelim ikinci sorumuza. Türkiye'de rezervi en çok olan maden hangisidir? Hemen aklınızda boru söylediğinizi duyar gibiyim. Hayır, bor değil, krom değil. Bu ülkede rezervi en çok olan maden dolomittir. Unutma, ülkemizde rezervi en çok olan maden dolomittir. Rezervi ikinci en çok olan maden mermerdir. Türkiye'de rezervi en çok olan üçüncü maden linyittir. Bunları kaya tuzu, bor mineralleri ve bakır izliyor. Ama istisnasız Türkiye'de en çok bulunan maden neymiş? Dolomit. Dolomit arkadaşlar bizim ülkemizde çok fazla var ama dünyada yok. Dünyanın fakir, bizim zengin olduğumuz maden hangisi arkadaşlar? Dolomit. En çok bulunan 3 maden. 1. Dolomit, 2. Mermer, 3. Linyit. Dolomit, mermer, linyit. Dolomit, mermer, linyit. Gelelim 3. sorumuza. Türkiye'de hangi madenlerin rezervi daha azdır? Hangi madenler Türkiye'de yok denilecek kadar azdır? Arkadaşlar bizim ülkemizde rezervi en az olan madene geldiğimizde rezervi en az olan maden çok iyi bildiğiniz bir maden: altın. Altın Türkiye'de rezervi en az olan madendir. Türkiye'de 700 ton civarı altın rezervi olduğu tahmin ediliyor. Rezervi en az olan ikinci maden cıvadır. Cıva da Türkiye'de çok az bulunan bir madendir. Rezervi az olan üçüncü madenimiz gümüştür. Ve arkadaşlar Türkiye'de rezervi az olan son maden uranyumdur.
Türkiye'de rezervi en az olan 4 maden. 1 altın, 2 cıva, 3 gümüş, 4 uranyum. Rezervi en çok olan dolomit. Rezervi en az olan altın. Rezervi en çok olan dolomit. Rezervi en az olan altın. Geçiyoruz arkadaşlar dördüncü sorumuza. Türkiye'nin en fazla ihraç ettiği madenler hangisidir? Bu soruya cevap arayalım. Arkadaşlar, ülkemizin en çok ihraç ettiği maden doğal taşlardır. Doğal taşlardan neyi anlayacaksın? Doğal taşlarda mermer ve traverteni anlayacaksın. Biz mermer ve travertene doğal taşlar diyoruz. Bu ikisi Türkiye'nin ihracatında en büyük paya sahiptir. Arkadaşlar, Türkiye'nin ihracatında ikinci grubu metalik cevherler, metalik madenler oluşturuyor. Ve ihracatımızda üçüncü sırayı ne alıyormuş? Endüstriyel mineraller alıyormuş. Bor gibi, feldispat gibi mineraller alıyor. Sonuç, en çok ihraç ettiğimiz doğal taşlar ihracatımızın yaklaşık yarısını ne oluşturuyormuş? Doğal taşlar. En çok ihraç ettiğimiz maden mermer ve travertendir. Mermer ve traverten Türkiye'nin ihracatında ilk sırada yer alıyor. Türkiye'nin ihracatında ilk sırada yer alan maden neymiş arkadaşlar? Mermer ve traverten. Biz bu ikisine ne isim vermiştik? Doğal taşlar adını vermiştik. Mermer ve traverteni ikinci sırada çinko izliyor. Çinko Türkiye'nin ihracatında en çok para getiren ikinci madendir. Türkiye'nin ihracatında arkadaşlar üçüncü sırayı krom alıyor. İhracatımızda 3 maden, mermer ve traverten yani doğal taşlar. 2 çinko, 3 krom. Bu üçü en çok ihraç ettiğimiz 3 madeni oluşturuyor. Bunun yanında feldispat, bor, kurşun, manyezit, bakır da diğer ihraç madenlerimizi oluşturuyor.
Evet arkadaşlar, son sorumuz. Türkiye'nin en fazla ithal ettiği madenler hangisi? Bu sorunun cevabıyla bugünkü 5 sorumuzu bitirelim. Arkadaşlar, Türkiye'nin ithalatında en çok paya sahip maden petrol ve doğalgazdır. Unutma, bizim en çok ithal ettiğimiz madenler petrol ve doğalgazdır. Bunu ikinci sırada arkadaşlar demir çelik sanayisi, demir çelik madenleri izliyor. Üçüncü sırada altın geliyor. Türkiye'nin ithalatında dördüncü sırayı arkadaşlar kömür alıyor. Sonuç, en çok ithal ettiğimiz petrol ve doğal gazdır. Bunu demir, altın, kömür izliyor. Dikkat et, en çok ithal ettiğimiz petrol ve doğal gazdır. En çok ihraç ettiğimiz mermer ve travertendir. Tekrar söylüyorum, ihracatta mermer ve traverten, ithalatta petrol ve doğalgaz ilk sırada yer alan madenlerdir. Arkadaşlar, 5 soruda madenler başlığını bitirdik. Görüşmek üzere, hoşça kalın.